Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biraz sohbet edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar sınavın yaklaştığının farkındayız ve çalışmalarımızı hızlandırmamız lazım. Hocam şimdi başlasam yetişir mi tarzında onlarca yorum geliyor. Bunun da cevabını verelim. Aslında arkadaşlar bunun cevabı çalışmanıza bağlı diyebilirim. Ne kadar çok çalışırsanız konular o kadar çabuk bitecektir. Edebiyat sizce nasıl olur, zor mu kolay mı derseniz ben kolay olacağı kanısındayım. Elbette dört beş tane seçici soru yer alacaktır. Örneğin son beş soru zor sorulardan oluşsun. Bunu Ö S Y M herkesin zorlanacağı şekilde yapacaktır. Kimisi yirminci soruda takılacak, kimisi yirmi dördüncü soruda takılacaktır. Yani bu seçici olan beş soruyu hiç kimse yapamayacak anlamına gelmiyor. Herkesin farklı sorularda zorlanacağını düşünüyorum. Türkçe ile ilgili düşüncelerim de şu şekildedir. Artık Ö S Y M sizin yumuşak karnınızı biliyor. Yani ne demek istiyorum? Paragraf sorularından bahsediyorum. Paragrafta artık son iki senedir herkes zorlanıyor ve Ö S Y M bunun farkında. Sizi buradan vurmaya çalışacaktır. Peki paragraf sorularını kolay çözmenin bir yolu yok mudur? Bence yoktur. Paragrafta taktik maktik işe yaramaz. Tamamen sizin yorum kabiliyetinizle ilgilidir. Benim sınava girdiğim zamanda da aslında böyleydi. A L S'e de girmiş birisi olarak onlarca belki yüzlerce paragraf sorusu çözdüm. Bunun bir taktiği olduğunu veya kitap okumayla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Sınav ile ilgili verebileceğim bir taktik veya şu kesin çıkar veya şu konu hayatta çıkmaz diye bir şey söyleyip sonra o sorular sınavda çıktıktan sonra tekrar ters köşe olduk diye bir video çekip karşınıza çıkmak istemiyorum. Benim amacım konuya tamamen hakim olmanız ve karşınıza çıkacak her soruyu bilgi hazineniz sayesinde yapmanızdır. O yüzden denemeleri bu şekilde yapıyorum. Ö S Y M ile alakası yok gibi ama karşınıza çıkacak en zor Ö S Y M sorusunu rahat çözdürür nitelikte. Kanalda oynatma listesinde birçok video var. Ben Y K S'yi geçtim, Ö A B T için bile sizi ileri seviyeye getirecek tarzda videolar mevcut. Videonun başında belirttiğim gibi son zaman dilimlerindeyiz. Çalışmalarımızı hızlandırmalıyız. Varsa eksik olan konularımızın giderilmesini ve bol bol soru çözmemizin gerektiğini düşünüyorum. Edebiyatı ve Türkçeyi fullemek zor değil. Bunu başarabilirsiniz. Bu iki dersi iyi yaparsanız işiniz biraz daha kolaylaşacaktır. Şimdi biraz soru cevap tarzında gidelim. Çok fazla aynı sorular geliyor. Böylelikle cevaplamış oluruz. Hocam çıkmış soruları çözecek misiniz? Hayır, çünkü Ö S Y M tarafından yasaklanmıştır. Hocam oynatma listesi tam mı veya yeterli olur mu? Evet, bu soru da çok sık karşıma çıkmakta. Ben yeterli olduğunu düşünmesem zaten paylaşmazdım diyerek cevap vermek istiyorum.
Tavsiye ettiğiniz bir yayın evi var mı veya bir soru bankası? Maalesef hiçbirini inceleme fırsatım olmadı. O yüzden bu konuya yorum yapamayacağım. Hocam ders notlarınız vardı. Hala satıyor musunuz? Hayır, satmıyorum ama dilerseniz kanalda bulunan P D F'leri kendi imkanınız ile çıktı alabilirsiniz. Hocam sadece sizin paylaştığınız roman özetlerine çalışsam yeterli olur mu? Kanalda benim paylaşmadığım roman özetleri de var. O yüzden eksik olanları başka bir şekilde gidermenizi tavsiye ederim. Hocam netlerim yükselmiyor. Ne yapmalıyım? Daha önümüzde iki buçuk ay var. Biraz daha gayret göstermeliyiz. Elbet artacaktır. Moral bozmak bir şeyi değiştirmiyor. Başaracağınıza inanıyorum. Evet sevgili gençler, benim sizlere tavsiyem bu şekildeydi. Sizlerle daha önce de bu tarz bir sohbet videosu yapmıştık. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize verimli çalışmalar. Hoşça kalın.